Yani hem gururlandık hem de üzüldük tabii. Yani bence çocuklarımız bugün müthiş bir performans sergilediler. Yani o kadar yürekten kalpten oynadılar ki çok üzgünüm. Çünkü bu sefer hak eden bizdik bence yarı finali. Ama futbolda topun da tabii sevmesi lazım. Bazen top bizi sever, bazen rakibi. Bugün Hollanda'yı top sevdi diyebilirim. En azından uzatma %100 hakkımızda ama olmadı. Ben bazen anlayamıyorum yani insanları. Yani bu milli çocuklar hepimizin bana göre yani içinden gelmiş, memleketi temsil eden vatansever çocuklar. Bu çocukların performansı üzerinden öyle bel altı vurma olaylarını hayretle seyrediyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte hani milli takımımızın hepimizi temsil ettiğini iyi bilip oradaki oyuncularımızı hep motive etmeye çalışırız. Oyuncularımıza bu şekilde hani eleştiri yapılmasını kabul etmiyorum. Samet de ona Allah'ın lütfu işte yok sen yoktun kazandık teşekkürler gibi şeyler okudum Samet için. Çok da üzülmüştüm. Allah da ona bugün güzel bir gün yaşattı. En azından kendisi açısından. Milli takım kaybetmiş olabilir ama Samet işte buradayım dedi bence ki bence turnuva boyunca da iyi oynadı. Başarılı olduğumuz kesin ama kaçan fırsatı üzüldük hepimiz bence. Milli takımımızın daha iyi bir noktaya gelebileceği bir turnuvada fırsatları kaçırdık. Bugün de hani oyun olarak da bir eleştiri olabilirse belki hocamız genelinde iyi bir performans sergiledi ve bence başarılıydı ama sanki böyle 3 günde bir maç olan bir süreçte oyuncu değiştirme olayına biraz daha meyilli olmalıydı diye düşünüyorum. Biraz çünkü çocuklar yoruldu, belli ettiler. Yorgunken de 2 gol yedik, sonra da tren kaçtı.